Selamlar hepinize, Şampiyonluk Ligi 4. hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Biraz bu hafta takımların arasındaki farkların, en azından yukarı tarafın farklarının ufak tefek açıldığını ve biraz orta grubun kümelendiğini gördük. Aynı zamanda maçlarda da bence biraz takımların meta adaptasyonu sağlamlaştı. O sezonun başındaki işte dayanıklılık yaması geldi, ne kadar hızlandırabiliriz oyunu, bir garip bir yavaş oynama modundan falan da çıkmaya başladı takımlar. Oyunları hızlandırmaya başladıklarını da gördük takımların. Hala tabii Nasır Esports birinci, Five Friends sonuncu durumda. Orta grup biraz daha kümelenmiş gözüküyor. İlk karşılaşmamızla başlayalım, haftanın ilk karşılaşmasıyla. Fenerbahçe Galacticos arasında başladı. Maçıyla başladı hafta. Fenerbahçe'nin tamamen takım savaşı odaklı, orta ve geç oyunda, özellikle geç oyunda çok kuvvetli olan, biraz benim açıkçası Kör Yasuo'yu anlamadığım ve onların canını yakabilecek bir eşleşme de olmasına rağmen tamamen oyun planını takım savaşlarına yönlendirdiği bir kompozisyonu vardı. Galacticos'un ise aslında o yan koridordaki Kör Yasuo'yu cezalandırabilecek bir ortamı vardı. Fakat ne maçın içerisindeki Galacticos'u da en azından ilk 10 dakikada Yasuo'yu durdurmaya yönelik bir şekilde oynandı. Hem de daha sonrasında Fenerbahçe'nin güçlü yönlerini onların o güçlü yönlerini etrafından dolanabilecek şekilde bir oyun oynadı Galacticos tarafı. Sürekli göbekten Wukong ve Seraphine'e dalmaya çalıştılar. O da pek kolay çalışmıyor. Fenerbahçe de bunlara iyi cevaplar verdi aslında. O rakip göbekten dalmaya çalışıyorsa iyi Seraphine ultileri, iyi Wukong ultileri, arkadan Zeri vursun şeklinde maçı ilerlettiler. Tabii Galacticos tarafında da acayip bir kopukluk vardı bu maçta. Anormal bir kopukluktu yani. Normal oynadıkları oyundan çok farklı ve çok geride bir oyun oynadılar. Ve Fenerbahçe uzun süre sonra galibiyetle tanışmayı başardı. İkinci karşılaşmamız DP ve Aurora arasında oynandı. Aurora tarafında ya özellikle draftlarda Kunduz'un bu büyücülere gidememe problemi veya gittiğinde efektif Azir dışında hiçbir şey zaten ya efektif olamama durumu canını sıkmaya başladı bence Aurora'nın. Çünkü koridor hakimiyeti alma konusunda zorlanıyorlar. Genel olarak bütün koridorlarda koridor hakimiyeti alma konusunda zorlanıyorlar. Bir de yani mesela bu maçta Seraphine'i Nautilus'un kucağına yem olarak attılar resmen yani. Al bunu ye dediler Nautilus'a. Yedi zaten PBD'de. PBD skor ikilisi hatta. Çok erken bir ormancı baskını getirdiler Nautilus koridoruyla. Çok kolaydır bunları yapmak. Hele ki Seraphine daha da kolaydır. Tayfun çok ciddi snowball yakaladı ondan sonra ve takım halinde de bunu çok iyi kullandılar. Zaten diğer koridorlarda da bir baskı kuracak ortamı yoktu Aurora'nın ve DP haftaya galibiyetle başlamış oldu. Bu maçı geçiyoruz. Dördüncü karşılaşmamız Supermassive ve Wildcats arasında oynandı. Supermassive'in Büyük oranda iyi güçlenen bir kompozisyonu vardı aslında. Yani Xin Zhao ve Lissandra'ya rağmen denmez aslında. Lissandra elindeki kitle kontrolü, hayatta kalma becerileriyle falan her dakika etkili. Ama Xin Zhao biraz erken oyun şampiyonu. Fakat Lissandra Xin Zhao ikilisi özellikle karşıda Viktor'un olduğu bir ortamda erken ve orta oyunda çok kuvvetli bir 2'ye 2'ye sahiplerdi. Ve bunu da çok iyi kullandı Supermassive tarafı aslında. Oyunu tutma konusunda. Wildcats tarafı aslında görevler etrafında istediği işleri yapabiliyordu. İşte ejderleri topladılar, ruhu aldılar ama ne alt koridordan yeterli baskıyı kurabildiler ne üst koridorda. Çünkü orta koridorda bence bir draft hatasıydı bu arada Lissandra'nın karşısına Viktor'la gitmek. Orta koridorda hamleli bir opsiyonları yoktu. Ve oyunu çok rahat tuttu Şamana Gazo ile Kereas ikilisi. Onlar oyunu tuttuktan sonra oyun zaten bir Elder Flip noktasına geldi. Orada da Wildcats'te bir koordinasyon eksikliği gördük. 4'e 4 bir pozisyon kaldı. Ferhat base attı. O sırada fight çıktı. Ferhat'ın base attığı sırada. Ve Wildcats orada yakalanıp öldü. Ondan sonra Elder'ı verdiler. Elder'la beraber zaten işte Baron falan alındı. Ondan sonra maçın kontrolü tamamen Supermassive'e geçti. Ve ellerindeki kompozisyonu uygun bir şekilde belli oranda bir yavaşlıkta bitirmeyi başardı Supermassive tarafı. Cumartesi gününün son karşılaşması Beşiktaş ve Galatasaray arasında oynandı. Galatasaray'ın çok ciddi bir koridor üstünlüğü olması gereken bir maçtı bu aslında. Özellikle iki tekli koridorda ikisinde de avantajlı eşleşmelere sahiplerdi. Hem Azir koridorunda hem de Jax koridorunda ittirme avantajını almaları gerekiyordu. Ellerinde bir de Zeri'leri vardı aslında. Geç oyuna da güçlü gireceklerdi ve bence doğru oynansa bu maç, yani o koridor hakimiyetlerini alarak oynasalar, Mojito hiçbir şey yapmasa bile, ki bence Bel'Veth hiçbir şey yapamayacak bomboş bir şampiyon, ben öyle olduğunu düşünüyorum pro play için en azından. Yani bu benim fikrim tabii, katılmayanlar vardır. Belli ki Galatasaray'da katılmıyor ki onu denediler ama buna rağmen yani 4 kişiyle bile kazanılabilecek bir ortamı vardı bence Galatasaray'ın ama ne Sayez koridorunu iyi ve doğru oynadı. Yani Azir'le nasıl Ahri'yi itilemiyor ya? Yani Ahri'nin kulesinin altında kalıyor olması lazım bu maçta. Öte yandan Crazy de yine sezonun geri kalanına benzer bir şekilde çok formsuz ve kötü bir maç oynadı. O da birebirine çok fazla kaybetti. Beşiktaş sürekli özellikle orta oyunda işte Ahri'nin rotasyonlarıyla, Wukong'un onunla beraber hareket etmesiyle ekstra skorlar buldu ve bu skorları o harita görevlerine de çevirmeyi başardı Beşiktaş tarafı. İşte kule aldılar, ejder aldılar, bir şeyleri topladılar yani sürekli haritada. Aldıkları skorlar sayesinde. Cevap da gelmeyince karşılığında aslında bunu çok daha rahat yapmaya başladılar. Yine bir noktada Elder Flip'e kaldı olaylar. Çünkü bir önceki pozisyonda Galatasaray'ın üstünde kötü bir savaş yapıp orada savaş kaybedip Zeri'ye bir sürü skor vermişlerdi ama Elder'ın olduğu farklı, Kadim Ejderhan'ın olduğu savaşı çok daha düzgün oynadılar ve kazanmayı başardı Beşiktaş tarafı.
Pazar gününün ilk karşılaşması Beşiktaş ve Nasr arasında oynandı. Nasr'ın belki de bu arada açmakta en zorlandığı maçlardan bir tanesiydi. Özellikle Syndra seçimi bence çok etkili oldu bu maçta. Yani belki scoreboard öyle göstermiyor olabilir ama Bolulu'yu çok kilitlediler koridora. Ve şu ana kadar Nasr Esports önceki maçlarında her seferinde bir şekilde Bolulu'dan işte koridor hakimiyeti alıp Chieftain'ın rakip ormancıyı darladığı şekillerde oynayabiliyordu. Bunu yapamadılar. Syndra bu konuda çok katkı sağladı. MJX de koridor aşamasında özellikle çok iyi oynadı. Fakat üst koridordan biraz açık verdiler ki Irelia Gnar eşleşmesinde bunun olması çok normal. Biraz belki fazla bile verdi hatta Lot bu avantajları. Buradan verdikleri açıkları kapatma konusunda biraz zorlandılar. Artı Draven tarafından da bir snowball yakalayamadığı için orta oyunda biraz forslama, biraz zorlama hamleler yapmak zorunda kaldı Beşiktaş bu arada. Hani şeyi hissettiler onlar da. Ya bir şeyler şu an yapma, dakika 20-25 arasında özellikle. Biz şu an bir şeyler yapmazsak bu maç gidecek. Biz bu seriyi durduramayız hissiyatı vardı onlarda. Denediler. Onlar da iyi koordinasyon sağlayamadılar ve sonuç alamadılar. Bunların karşısında da Nasr Esports çok büyük avantajlar sağladı. Ama ilk kez Nasr Esports'un baştan sona maçı domine etmediği bir maç izledik burada. Ama yine de galip gelmeyi başardılar. Bu maçı geçiyoruz. Üçüncü karşılaşmamız Supermassive ve Galacticos arasında oynandı. Supermassive tarafının, yani ben hani bunu söylemekten dilimde tüy bitti gerçekten. Bu kör ahriler, kör korkiler falan, her şey açıkken hiç hoş olmuyor arkadaşlar. Yani bunu ben bizim lig içinde söyledim, LEC içinde söyledim, LCK içinde söyledim. Post streamlerde, yayınlarda söylüyorum. Yani dilimde tüy bitti gerçekten bunu söylemekten. İnatla da yapılmaya devam ediyor ve inatla da mağlup olunmaya da devam ediyor. Yani hani bir musibet bin nasihattan daha iyidir diye bir atasözümüz de var ya. Abi bir musibet bile yetmiyor ya. 10.000 tane başınıza gelmesi lazım illaki yani. Herkes bir tur yenilmesi mi? Ki bir tur da yetmiyor yani. Devam da ediliyor bu arada takımlar tarafından. Bu arada bu maçlık Çaman Agazo'yla özel, onlarla işte Supermassive'le alakalı değil. İnatla takımlar bunu yapıp sonuç alamayıp maçı kaybetmeye devam ediyor ve yapıyorlar da gene yani. Hakikaten inanılmaz bir durum yani. Çok acayip yani. Bir deney yapıyorsun, sonuç alamıyorsun. Koşulları hiç değiştirmeden aynı deneyi yapmaya devam ediyorsun. Hiç gereği yok abi. Vallahi hiç gereği yok. Benim bu konuda şey örneğim vardır. Asidin elini yakacağını bilmen için eline asit dökmene gerek yok abiciğim. Bunu yapmanıza gerek yok. Yapmayın şunu, yeter artık yani. Ki bu maçta tamamen Lissandra farkıyla gitmiş bir maç aslında. Çok erken birkaç tane savaş denemesi oldu Supermassive'in. Özellikle Alamet Savaşı'nda işte Kalista gelemeden bir savaş kovaladılar. Orada Lissandra fark yarattı. Kalista'nın eksikliği fark yarattı. Ondan sonra zaten sürekli Lissandra'nın yaptığı hamleleri takip etti Galacticos. Lissandra bir şey yapıyor, takip ediyor, kill. Bir şey yapıyor, takip ediyor, kill. Hiç oyun oynayamadı zaten Supermassive tarafı ve Galacticos ilk günün acısını biraz çıkardı aslında. Dördüncü karşılaşmamız Galatasaray ve Aurora arasında oynandı. Galatasaray ilk kez bu kadar tempolu ve bu kadar net bir oyun oynadı. Baştan sona aslında her yeri domine ettiler. Yani burada Belki işte yine Aurora'nın Kunduz özelinde aldığı işte büyücü alamaması durumu biraz etkili olmuş olabilir. Ki bunu da çok iyi kullandılar ama ya başka problemler de var abi. Sen Renata koridoruna gidiyorsun, Braum alıyorsun. Yani tam tersi olması lazım. Adam senin Braum aldığını görüp Renata çekmesi lazım karşına. Böyle de kendi kendine outdraft edilmez yani. Kendi kendilerine outdraft ettiler. En olası seçimleri belki en olası ihtimal hani Mundo'yu Vlad koridoruna gönderip çok erkenden hani hayalet ve tutuşturla oynuyor. Belki level 1, level 2 falan bir all-in molin kovalayıp bir şeyler yapmaktı. Onları da çıkaramadılar ve çok hızlı bir mağlubiyet aldı Aurora tarafı. Son karşılaşmamız Wildcats ve Dark Passage arasında oynandı. Dark Passage'ın Kör Ahri'ye karşı ben yanlış cevabı verdiğini düşünüyorum. Lissandra açıktı onların elinde. Ki Lissandra, Viego acayip tempo alıyorlar. Hem tempo almayı bırak, savaşlarda da çok etkili oluyorlar. Aslında koridorlar genel olarak yakın koridorlardı. Yani Ornn'a karşı Kayle seçimi mesela okey bir durumdu onlar adına. Çünkü Ornn belki de en az darlayabilen şampiyon koridorda Kayle'ı. Bu arada iyi de oynadı Starskin yani. Aslında erken aşamalarda yeterince rahatsız etti. Tabi Wukong'la falan hani Ahri'yi erkenden çıkarıp rotasyon da yapamadılar ki hani Lissandra olsa belki de Ahri hiç çıkamayacaktı. Hiç kontrol, hiçbir şey yapamayacaktı maçta Serin. Belki o zaman bir ihtimali oluşturabilirdi Kayle'la alakalı. Ama maç bir şekilde Wildcats'ın aldığı skorlara rağmen Dark Passage'ın altın üstünlüğüyle gidiyordu. Fakat Wildcats onları belki de işte iki kere şampiyon yapan, bir kere yani mevsimler boyunca iyi yapan şeyi bu maçta da gösterdi. Altın farkının önemi yok. Tempo bizim elimizde. Bu oyun bizim istediğimiz şekilde oynanacak mesajını çok iyi verdi yine maçın içerisinde. Ve hamleleri yapan taraf sürekli onlardı. DP tarafında özellikle bence Tana'nın eşya diziliminde bayağı problemliydi. Ama o doğru eşyaları alsa farklı olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Böyle bir ihtimal vardı. Ama Wildcats'in tempoyu aldığında tempoyu kullanarak nasıl oynadığını biz defalarca gördük. Bunu kıramadı. Ve DP'nin şampiyonları bunu kıramadı. Aslında DP hamleler denedi ama şampiyonların gücü yetmedi. Ve onlar da bu haftayı mağlubiyetle kapattılar. Ve 6-2'de Wildcats'e yakalanmış oldular. Şimdi bu hafta haftanın 5'lisi seçmeyeceğim. Çünkü yani genel olarak bireysel performanslar bence o kadar iyi değildi. Çok beşli seçilebilecek değildi. Bir de zaten istikrar problemi vardı. İki galibiyet almak da çok zordu bu hafta. Bir Nasır aldı, bir Fenerbahçe aldı. Fenerbahçe'nin bir maçı Five rolündeydi yani. O yüzden çok da şey değildi. O yüzden notları veriyorum direkt olarak. Fenerbahçe bu haftayı B eksi alarak geçirdi. Özellikle ilk maçı fena oynamadılar ama B'den B eksiye düşürmemin sebebi açıkçası o kör Yasuo. Abi onu cezalandırırlar. Bak bunu yapmayın. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Böyle böyle kumarlara girmeye ihtiyacınız yok. Tamam, mekanik olarak iyi olabilir Naknako ama abi gerek yok bu kumarlara. Hakikaten gerek yok. Senin şampiyonun güçlü olsun, doğru şeyleri yapsan zaten iyi oynadığın zaman her türlü şampiyonun gücüyle beraber paramparça edersin rakipleri. Hiç bunlara gerek yok, Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok. Aurora bu haftayı F alarak geçirdi. Galatasaray bu haftayı B eksi alarak geçirdi. Supermassive, pardon, Beşiktaş B artı alarak geçirdi. Bence haftanın iyi takımlarından biriydi Beşiktaş. Ve yani şu an skor olarak 3-5'ler belki ama Robin geldiğinden beri yukarı doğru göz kırpıyor. Oyun da yukarı doğru gidiyor. Bakalım 2 haftalık aradan nasıl dönecek onlar.
Supermassive B eksi aldı. Galacticos B eksi aldı. Wildcats B aldı bu hafta. Aslında B artı da verebilirdim ama maçın içerisindeki biraz koordinasyonsuzluk onların canını yaktı ve şey de yapamadılar. Yani reaksiyon da veremediler o problemlere. Dark Passage bu hafta B aldı. Nasır Esports yine A aldı bu hafta. Yani Nasır Esports iyi oyununu sürdürmeye devam ediyor. Tabii önümüzdeki hafta maç yok. O yüzden doğal olarak önümüzdeki hafta karne de yok. 16'sında devam edeceğiz. Yani Nasır'ı kim durduracak bilmiyorum. Galatasaray'la maçlarına çıkacaklar. Bu arada 5. haftanın ilk günü ligin ortası anlamına geliyor. Yani Nasır Esports bunu Galatasaray'ı da mağlup ederse zaten ligin ortasına geldiğinde herkesi bir tur yenmiş olacak. Bu da ikili averajda bunları çok rahatlatacak. Gerçi öyle bir noktadalar ki sanki hiçbir şey ikili averaja kalacakmış gibi durmuyor. Herkesi yenecekmiş gibi duruyorlar. Bakalım bunun devamını getirebilecekler mi? Bu serinin devamını getirebilecekler mi diyelim ve tekrardan hatırlatalım. Önümüzdeki hafta lig yok. Lig olmadığı için karne de yok. Bir sonraki hafta yani ayın 16'sında 16 Temmuz'da devam ediyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.